Tavşana bak, tavşan gidiyor. Evet arkadaşlar, Asili durum gayet iyi. Paşa'yı da getirdik. Bunlar kızancılar. Kızana gittiler. Gittik bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, Abdi orada yayılıyor. Çağıracağım bakalım. Tekrardan gelecek mi? Abdi! Gel! Koş! Arkadaşlar öncelikle cümleten selamünaleyküm. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar artık yayla zamanı bitti. Ovaya iniyoruz. Babuşu bağladık. Babuş köye gelebilir diye babuş yelen götürüyoruz. Bu kupayımız da davara gelmiyor üçkağıtçı. Bu keçimiz topal, bunu köye bırakacağım. Hazırlığımızı yaptık, götüreceğiz. Artık yayla sezonu kapandı. Koyuncunun, burada bir koyuncu var, çiftlik sahibi. Onun yüzünden bizim dün akşam büyük ihtimalle köpeği boğdular. Köpeği kızandı. Kızandı köpeği koyvermiş. Paşa'yı zor tuttum. Paşa'yı bağladım. Şimdi bunları götürüp paşayı alacağım. İnikler büyük ihtimalle akbaşlar inşallah kalmaz da köpekler boğmaz. Kırma bir tane köpeğim vardı. Bunu da büyük ihtimalle boğdular. Dün akşam varmıştı. Bu sabah geldi, köpek yok. Köpekler kızanda köpeği bağlamıyorlar. Bu sefer de köpekler ister istemez kavga ediyorlar. Köpekler sardık. Şimdi yavaş yavaş kışlaya doğru gidelim arkadaşlar. Kışlık meramıza geldik. Şimdi köpekleri indireceğim. Babuşu bağlayacağım. Hay maşallah benim oğluma. Haniymiş benim oğlum? Babuş. Haniymiş benim oğlum? Maşallah sana. Bu soytarı bu ya. Bu var ya, zor bağladık sabah. Her yerimizi ısırdı sabah. Bir göreceksin. Bir göreceğiniz. Sabah bizi mahvetti. Şimdi köpekleri indirelim. Birkaç eşyamız var. Onları indirelim. Paşa'yı almaya gideceğiz. Bir köpeğimiz daha gitti arkadaşlar. Kızanda maalesef telef oldu. Yani bilmiyorum, bu sene yandık ya. Kurtlar bizi mahvedecek. Arkadaşlar kışlamıza geldik. Babuşu bağladım. Ve bizim aksiyi de bağladık. Geveze. Nasıl bir inik anlamadım ya. Bağlasa ya da böyle yani mahvolduk ya. Ayaklarım da hep ısırdı Allah'tan. Elimizi kolumuzu ısırmadı. Babuşu bağladım buraya. Önüne su da koydum. Şuradan şöyle halkasını sıkayım ki köpek bu belli olmaz. Belki zorlar. Zorlamaz büyük ihtimalle ama zorlayabilir. Hatta şu halkayı şuraya takam ya. Ne olur ne olmaz. Sonunda geldik arkadaşlar kışlamıza. Burası bizim yazlık kışlamız. Yani kışlık kışlamız.
Babuş çoktan da salamıyoruz işte bu kızan muhabbetine. Biz adamın köpeği bağla zannettik. Adam köpeği bağlamamış. Ya işte arkadaşlar böyle bir sıkıntılar var bizde de maalesef. Yani ya köpeğin varsa herkes köpeğine sahip çıksın arkadaş. Babuş gel. Gel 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 gel. Babuş. Bakın şu babuşun sol gözü de arkadaşlar tüfek attılardı. Buradan dolayı şey yaptı. Sıkıntı olmuştu babuşta. Şimdi yan gideceğiz. Babamın yanına. Paşa'yı da alıp geleceğim. Şeyi ben tutuverdim. Adamın köpeğini tutuverdim. Dedim arkadaş köpeğinizi tutuverem. Tuttum köpeği, götürdüler. Kızanda köpeği götürdüler. Paşa peşindeydi. Allah'tan paşayı tutabildik. Şimdi paşayı bağlayıp geleceğim. Onu da aynı şekilde yine traktörle getireceğiz. Ya benim kızdığım mevzu şu. Ya yabancılar geliyorlar. Tamam mı? Adamla bir yerden bir yer alıyorlar. Adam köpeğini bağlamıyor. Ne bileyim köpeğine sahip çıkmıyor. Yani mesela Yamuk dediğimiz bir köpek vardı. Onu da boğdular büyük ihtimalle. Yani o köpeğimiz yok. Kışlaya gelmedi. Bakın arkadaşlar yazın ayıyı çektiğim ki yer burası. Ayı buraya gömmüştü hayvanı. Oraya da fotokapanı kurduyduk. Ayıyı çektiydik. Tam böyle ayı buradan önüne geldiğinde çekmiştik. Bakın burayı kazıp buraya gömmüştü. Yani burayı bilenler bilir. Yani burası da yol. Yani yazın bizim keçi. Bakalım arkadaşlar şimdi Abdi'yi çağıracağız. Bakalım Abdi gelecek mi? Abdi! Abdi! Abdi gel! Abdi'yi gördük. Abdi! Gel! Abdi koş! Evet Abdi geliyor. Abdi! Gel! Bak ne var burada, elma var, gel. Koş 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 çabuk ol. Abdi koş. Gel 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 gel. Abdi. Geldi mi lan? Hadi giy bakalım. Hadi bak. Hadi. Hadi. Hoppala. Abdi. Bakın arkadaşlar Abdi orada yayılıyor. Çağıracağım bakalım. Tekrardan gelecek mi? Abdi! Gel! Koş! Gel! Koş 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 koş. Nasıl geliyor? <laughs> Oğlum yok bir şey ya. Bu sefer seni kandırdık. Yok oğlum. Yok. Bu sabahki yemeğini yedi. Ekmekleri yedi. Elma da yedi. Her öğlen elmayla ekmek yiyor bizden beraber. Vermedik mi bu sefer hiç ekmek yedirmiyor. Abdi ismini biliyor.
Nasıl da mutlular. Arkadaşlar bozun ineğin birini yakalayamadık. Kaçtı. Paşayı bağladık. Asil de bağladım. Bozun ineği ta orada yukarıda. Tutamadık. Kaç emicim daha. Sabah bir tuttuk, huylandı. Hayvana da gitmedi. Bekle, aç bekle, yapacak bir şey yok. Kurtlar inşallah yemezler. İnşallah kurtlar yemezler gece. Paşayı bağladık, Asil de bağladık. Şimdi gidiyoruz. Babam te orada hayvanları götürüyor. Artık yayla sezonu kapandı arkadaşlar. Babam te orada. Sopayı bırakayım şuraya. Hani Asil Paşa kadar var maşallah. Artık dağımızın son şeyi arkadaşlar. Bundan sonra buralarda çekim yapamayacağız. Son defa çekeyim. Çok terledim. Bir saattir bozun yavrusuyla uğraşıyoruz. Evet arkadaşlar, Asil'in durumu gayet iyi. Paşa'yı da getirdik. Bunlar kızancılar. Kızana gittiler. Gittik bakın arkadaşlar. Asil bayağı boylu. 80'in üzerinde bir inek. Paşa 80'in üzerinde. Bakın şu görüntüye bakın arkadaşlar. Paşa ile neredeyse aynı yani kalınlık, basarlar olsun, kuyruk yapısı, her şeyle çok güzel bir akbaş. Yani yüksek bir köpek. Asil gerçekten videolarda ufak gözüküyor ama bayağı yüksek yani 80'in üzerinde bir inek.
Babasından annesinden daha büyük. Hay maşallah sana be. Arkadaşlar Asili çok isteyen var. Onun için köpeklerimize hep nazar değiyor. Asili babası gibi yurt dışından istediler. Yazdılar. Ama dedim ben satmıyorum. Yani boyuyla tipiyle yani böyle köpekler yok yani. Şurasındaki şişlik indi ama biraz köpeği şey gösteriyor. Köpeğin tipine bakın ya. Maşallah çok iyi. Yani çok güzel bir akbaş. Yani akbaştan anlayanlar varsa yorum yapabilir. Şurasının şişi de arkadaşlar. Ödem oluştu ondan şiş. Yani maşallah sana. Paşa kadar rahat var. Paşa daha kalın olduğu için büyük gözüküyor ama yani bir şey değil. Asil bayağı yani 80'in üzerinde bir köpeğimiz. Yani Asil ilerleyen zamanlarda inşallah Asil'le Yıldız'ı eşleyip güzel yavrular alırız. Buralara bir yerlere bağlayacağım arkadaşlar bunları. Hayvanlar gelince koyuvereceğiz. Burada nereye bağlayabilirim? Bunlar da her yeri kestiler ya. Arkadaşlar buraları hep çam diktiler. Hep kestiler buraları. Asilini şuna bağlayayım. İki geçiremeyen çoban köpeği. Hadi gel. Arkadaşlar paşayı satacaktık. Paşayı satmak için kafaya koyduyduk. Hatta paylaştıydım. İyi ki de satmamışım köpeğimi, yoksa köpeksiz kalacakmışızdı. Yani köpeği satılıya koymuştum. Arkadaşlar öyle bir teklifler geldi ki yani gülmekten yani bilmiyorum ya.
Yani millet o fiyatlara inik parası isterdi. Biz köpeğimizi bedavaya verecektik. Köpeğimizi alan olmadı. Artık satılıktan vazgeçtim. Şimdi soranın çok. Arkadaşlar köpeği vermekten vazgeçtim. Şu an yani 50 milyar da verseniz vermem. Çünkü sürümüzde köpek kalmadı. Sürümüzün baş lideri zaten Paşa. Aslında Babuş da çok iyi köpeğimiz. Damızlık köpeğimiz ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Babuş'u her zaman salamıyoruz. Babuş ya Paşa da sert ama Babuş çok sert bir köpek. Yani canlı gördüğü her şeyi çöktüğü için Babuş'u her zaman salamıyor. Zaten gördüğünüz gibi babam çoktandır salmamış. Köpek adam akıllı hırs yapmış. Maşallah sana Babuş. Yalnız sen rahat durmamışsın bak ha. Burada bu şeyi çekmişsin. Rahat dur. Oğlum ne yapalım? Dur dur oğlum. Kızan var salamıyoruz oğlum, ne yapalım? Hı? Evet, geveze de burada. Bu gevezeyi arkadaşlar 10-15 gün salmayacağım. Bağlattırmaya alıştırsın ya. Yoksa bağlayamıyoruz. Eşek eşek eşek. Niye sabah bizi ısırıyordun sen lan? Bizi ısırıyor sabah bağlattırmamak için. Kerata ya. Tam bir namussuz. Şimdi burada kübürler var. Bu kübürler çıkacak. Dava gelince. Hayvanların da doğumları geldi arkadaşlar. Onu da söyleyelim o videoda. Yani bugün yarın hayvanlar artık doğumlar başladı diyebilirim. Paşa herhalde bunu sökemez ya. Yok ya. Sökebileceğini zannetmiyorum. İnşallah sökmez. Sökerse takılır kalırlar. Ya babuşla kapışırlar. Asili bağladım buraya. Hiç bak. Asili hiç tasma vurmadık. Asili hiç bağlamadık. Bak ne güzel yedeğimle geldi. Bu deli. Babuş da aynı öyle bak. Babuş da hiç zincire çok alışkın. Çok iyi şey köpek ama kimi köpekler çok huylu oluyor ya. Mesela bozun yavruları da öyle. Bağlayamıyoruz ya. O kadar aksine. Tavşana bak, tavşan gidiyor.
İnekler götürüyorlar tavşanı. Haydi. Hey! Ha! Ha! Haydi Afacan. Arkadaşlar bunu hırpalamışlar gelirken. Herhalde arkada kaldı. Köpekler boğmuş. Yani ayağının oralarda bayağı bir yarası var yani köpeğin. Bayağı bir açmışlar. Yani yürümekte güçlük çekiyor. Bayağı da kan yani sildiriyor neredeyse. Bayağı bir hırpalamışlar ineği. Bayağı yani şu ayakın nurları bayağı şey olmuş. Bayağı dişlemişler. Değil mi? Bak. Gel gel gel. Hadi yat bakalım, yat bakalım, yat bakalım, yat bakalım. Yat bakalım lan, yat bakalım lan, bakalım lan. Ay. Şurada çok bayağı bir büyük bir yara var.